Merhabalar. Bugün Scratch'te bir basit bir uygulama yapacağız. Hemen Scratch'imi açayım. Evet, şimdi kedimi hemen siliyorum. Buradan yeni karakter ekliyorum kukla kütüphanesinden. Evet, bir karakterimi ekledim. Şimdi olaylardan bayrağa basınca bana bir soru sorsun. Buradan bana bir sayı girer misin diye sorsun. Sonra buradan görünümden hello day iki saniyeden, yok hello day değil, hmm diye düşün alıyorum ve buraya sayını düşünüyorum. Düşünüyorum. Sayını düşünüyorum desin. Ve şimdi kontrol menüsünden e, eğer ise değilse'yi alıyorum ve işlemlerden eşittir'i alıyorum ve buradaki eğer bölümünün içine koyuyorum. Buraya sıfıra eşitse ne? Mod. Mod diye bir bölüm var bu Scratch'te. Mod iki. Burayı da algılama menüsünden yanıt olarak değiştiriyorum. Görünümden de Hello D iki saniyeyi alıp buraya girdiğin sayı çifttir yazıyorum. Girdi. Girdiğin sayı çifttir desin. Ve Hello D'yi alıyorum tekrar, buraya girdiğin sayı tektir diyorum.
Evet, girdiğin sayı tektir dedik. Şimdi bir, şimdi bir deneyelim. Bakalım, büyük ekran yapalım. Bir sayı girer misin dedi. Kaç gireyim? altı gireyim. Hmm, sayını düşünüyorum. Girdiğin sayı çifttir. Şimdi bir de tek sayı söyleyelim. yedi diyelim. Hmm, sayını düşünüyorum. Girdiğin sayı tektir. Gördüğünüz gibi programımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.